Geçelim ikimiz. Gel geçelim ikimiz bir köşelere.
Başla! Evet, start verildi ve yarışma başladı. Yarışma başlamasıyla birlikte sağdan tarafa tarafı 8 numara, 2 numara ve 9 numara orta kulağından. 8 numara Bamisko geliyor, 2 numara Balon Parkı önde, 8 numara Şarkı önde. Hadi gel bari. Eren, sakin ol lan. Evet, bir numara bariyer dibinden 9 numara Keyfi atak tazelemeye çalışıyor şu anda 1 numaralı Baba Kazım önde. Evet, içeride 5 numaralı Samanlık geliyor, atak tazelemeye çalışıyor. 8 numara iç kulvardan baskılarını sürdürüyor. 2 numara bariyer dibinden Damisko geliyor. 9 numaralı Rivera koptu geliyor. 8 numara Balon Parkı önde.
14 düzlüğe gelirken Gülbatur birinci, Şah Batur sondan geliyor.
Evet, 2 numara şu anda 1 numara top altına 8 numara içeriden geliyor.
Gülbatur birinci, Şah Batur geliyor. Gülbatur birinci geliyor.
8 9 1 2 5 numara bitir.
10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gülbatur alıyor.
2 numara geliyor içeriden. 1-8 hafta bitirebilir.
Deli Divane kardeşimiz yazmış. Kardeşim biz dolandırılmayız. Gördüğün gibi paket cebimizde. Aldık. Kısa günün şiarı.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet, Nafi ile beraber bugün Renç'te değiliz. Gerçek hayatta Renç oynuyoruz bugün.
Evet, Doğukan atış atacak. Hadi Doğukan hadi. <laughs> Hadi Doğukan vur Doğukan hadi. Evet, birini vurdu. <laughs>
Gel biz başka bir şey yapalım. Gel.
Hadi Doğukan hadi vurursun. Hadi Doğukan hadi. Sen vur, ben onları beğenecekler. Hadi.
Hangisini istiyorsun?
<laughs>
Like'lara geldim bir o kadar kazandık.
Kardeşim vurdun. <laughs> Güneş.
Abi ilk elin günü almaz. Nafi ikinci dene Nafi, gel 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 gel. İlk denemeydi, gel. Al abi al.
Bu da mı gol değil be?
Vurdum, gel gel gel.
Gol mü?
Gel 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 gel.
Bu da mı gol değil be?
Bir tane daha vuruş hakkın var. Vur vur.
Lan hayır lan.
Bu da mı gol değil?
Devam devam. Hadi gidelim oğlum ya.
Yere değdim Nafi.
Kardeşim top çok şey. Top yani.
Nafi biraz utandı arkadaşlar. Normalde gol atardı.
Oğlum top balon. Adam zaten bile.
Bu arada Range'de de aynı montum var. <laughs> Karakterde nasıl denk getirdin? Evet Nafi, bu arada senin yüzünü ilk defa görüyorlar.
Aynen kardeşim, yakında yeni videolarda bizde artık.
Evet bu arada Oyun Portu kanalı açıldı Nafi'nin. Yakın zamanda oraya da videolar geliyor. Bugün çekeceğiz inşallah.
Aynen bu akşam yeni bir kayıt var.
Bu akşam Oyun Portu kayıtı, yeni bir oyun incelemesi. Bir değil iki tane de olabilir.
Aynen evet. Ne Steam Next Fest'te.
Evet.
Ne? Nihayet bayanlar 4 diyor, hadi göster gücünü.
Hadi bakalım. Bakalım.
Bak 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 anne yapacak bak.
Ver çantanı ver.
Bak anne yapacak. Hadi hadi.
Dur şöyle arkadan çekeyim ikiniz de. Ha. Hadi bakalım. Oo, hanımlar güzel ilerliyor. Ah be. Konserimiz sonlanmış. Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu Ramazan şenlikleri. Antalya'da yaşayanlar varsa gelebilirler, gezebilirler. Ortam böyle. Ortalık 56.
Kardeşim millet video bekliyor, biz burada geziyoruz ya.
Abi akşam video çekeceğiz. Bugün attım zaten 1,5 saatlik range videosu. İftardan sonra yaksınlar cigaralarını, izlesinler. Bayağı geliştik. Bugün uyumak yok Nafi ile beraber sabaha kadar video çekeceğiz. Eğer bu arada isterseniz oda turu, oda vlogu, ekipman tanıtımı videoları da çekebiliriz. Oo Güneş nereye geldin? Burası neresi Güneş? Güneş burası neresi Güneş?
Hadi koş.
Koş. Güneş hemen hemen ayak uydurdu içeri.
Güneş gel güneş.
Güneş hemen ayak uydurdun hemen Güneş.
Gel güneş.
Ayağa kalk Güneş.
Yavaş yavaş güneşi ezmeyin ha.
Ver elini ver.
He? <laughs>
Hadi burayı tuta tuta git oraya yürü.
Git koş.
Ha. Ezmeyin güneşi.
Hadi gel.
Niye?
Hadi gel.
<laughs>
Koş. Hadi hadi yürü. Gel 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 buraya gel. Gel güneş gel.
Güneş nereye gidiyorsun Güneş? Arkadaşlar akşam yeni video gelecek. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Bu videoyu da ayrıca vlog videosu olarak atacağız. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Akşam bekleyin.